Merhaba değerli Mutinous Tube'nin kıymetli takipçileri, sevgili arkadaşlar, dostlar, kardeşler, bacılar. Bugüne kadar göstermiş olduğunuz yoğun ilgi ve alakadan dolayı sonsuz teşekkürler. Sizlerin sayesinde kanalım sizler için gerçekten işe yarar içerikler paylaşmaya hep özen gösterdi ve daima özen göstermeye çalışacak. Sizlerin sayesinde her zaman dediğim gibi bu kanal varlığını sürdürdü ve sürdürmeye devam edecektir. Ama şimdi sizler için yeni bir özellikten bahsedeceğim. Siz kıymetli üyelerimi alakadar eden güzel bir özellikten bahsedeceğim. Ama bu özelliğin önceliklerine geçmeden önce, detaylarına geçmeden önce tabii ki sizlere şunu da belirtmekte yarar var arkadaşlar. Kanalımdan, reklamlardan gelir elde ediyor muyum? Evet ediyorum. Ama maalesef bu gelir gerçekten komik rakamlar. Yani bu gelirden çok fazla hiç elde edilmeyen bir gelir söz konusu. Bu gelirden büyük pay alabilmek için milyonların üzerinde izlenen videolara sahip olabilmek gerekiyor. Ve tabii ki kanalımda yararlı içerikler olduğu için milyonlar değil belki de bini geçmeyen videolar mevcuttur. Ve bu videolar maalesef çok fazla ahımlı şahımlı bir gelir elde etmiyor, ettirmiyor. Ama arkadaşlar bu gelire destek vermek isteyen dostlarıma yeni bir özellik devreye alacağım. Tabii ki sizler desteklerken bu özellikten de özel ayrıcalıklarınız olacaktır. Yani özel üye çatısı altında istediğiniz zaman soru sorabilir, istediğiniz zaman size özel videolardan faydalanabilir, size özel yorumlardan, emojilerden, tabii ki paylaşımlardan faydalanabileceksiniz. Hem gönül bağımızı güçlendirebileceğiz hem de tabii ki kanalıma destek verebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar burada paylaşılan içerikler elbette ki belirli bir maddi manevi kaybımız oluyor ve bu kaybımı karşılayabileceksiniz. Yani manevi olarak destek verebilirsiniz. Bu üyeliklere üye olduktan sonra tabii ki sizler aylık üyelik başlattığınız zaman YouTube'e benim de hesabıma belirli bir miktar o üyeliğin karşılığı olarak para yatıracaktır ve sizlerin vermiş olduğunuz destekler sayesinde bu kanalın daha fazla büyümesi ve daha profesyonelce işinize yarayacak içerikler paylaşmasını sağlayacaksınız. Sizlerden ricam arkadaşlar, ciddi anlamda bu sunulan üyeliklerden desteğinizi esirgememenizi rica ediyorum. Çünkü gerçekten reklamlardan kazanılan gelir hiçbir şekilde fayda sağlamıyor ve tabii ki ihtiyaçlarımızı karşılamıyor. Yani çektiğim videolar, daha doğrusu genel olarak konuşacaksak çektiğimiz videolar çok fazla maddiyat, külfet, zaman ayrılması gereken videolardır ve bunları sizler için çekmeye çalışırken ciddi anlamda karşılık beklemeksizin yapıyoruz ama maalesef maddi anlamda bazen karşılığa ihtiyacımız olabiliyor ve sizlerden ricam arkadaşlar, yani bu tür özelliklerden faydalanmaya çalışırken sizin de bu özellikler karşılığında size özel özellikler tanımlanacağı gibi ufak da olsa bütçemize bir katkı sağlamış olursunuz. Hem gönül bağımızı güçlendirmiş oluruz hem de ayrıcalıklarından faydalanmış olursunuz. Yani özel üyelik rozetlerinden faydalanmanızı, yararlanmanızı ve tabii ki kanalıma vermiş olduğunuz desteği bir adım ileriye taşımanızı bekliyorum, umut ediyorum. Evet arkadaşlar, bu seferki videomuz kanalımızın tabii ki özel üyelikleriyle ilgili bir paylaşım oldu ve takipte kalın. Elbette ki her zaman yararlı içeriklerimiz siz değerli dostlar için paylaşmaya devam ederken özel üyelerimiz için de 7/24 sorularınıza özel videolar, sorularınıza anında yanıtlar alabileceksiniz. Yani siz değerli üyelerim, bütün üyelerimi ayırmaksızın her zaman yararlı içeriklerimden faydalanabildiği gibi tabii ki kanalımın özel üyelerinden de, yani ücretli üyelerinden de istedikleri zaman şahıslarına özel videolar çekmeye gayret ve özen göstereceğim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.